Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz ve çok değerli izleyenler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Bizi yoktan var edip, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle bizleri taltif eden, yeryüzünün en büyük nimeti iman ve din-i mübin-i İslam'ı bizlere taltif eden, bahşeden, kainatın efendisi, iki cihanın azizi, Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet kılan Mevla-i Zülcelal'e sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde İsra ve Miraç mucizesiyle ilgili söz konusu değerlendirmelerde bulunacağız. Mevla-i Zülcelal bu konuyla ilgili bilindiği üzere İsra suresinde Estağfirullah, Sübhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves semi'ul basir. Sadakallahul azim buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içinde bulunduğu tebliğ ve risalet görevi esnasında yaşadığı sayısız sıkıntılar, çileler, mihnet ve meşakkatlerin doğrultusunda bir dönem geldi ki Bi'setin 10. yılına tekabül eden bu yılda Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sürekli bakıp himaye eden, müşriklere karşı da koruyup kollayan amcası Ebu Talip vefat etmiş, daha sonrasında da eşi, en büyük destekçisi ve ilk iman eden Hazreti Hatice validemiz vefat etmişti. Bu yüzden üzüntü ve hüznün yoğun olduğu bu yıla Senetül Hüzün, hüzün ve üzüntü senesi adı verilmiştir. İşte bu ortamda daralan, bunalan ve insanların kendisine yapmak durumunda oldukları her türlü muamele ve müdahaleden bunalan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak bir ikramda bulunmuş ve onu gece yolculuğu adı verilen İsra ve Miraç mucizesiyle tenvir etmiş, kalbini ferahlatmıştır. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere İsra elbette ki kelime anlamı itibariyle gece yolculuğu anlamına gelmektedir. Gece yolculuğu derken buradan kastedilen ayette bahsedildiği üzere minel mescidil haram ilel mescidil aksa, o mescidi haramdan Mescid-i Aksa'ya, uzak mescide bir gece yolculuğu suretiyle Cenab-ı Hak tarafından yolculuk ettirilmiştir. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yolculuk esnasında Burak denilen binitle hızlı ve süratli biçimde mana ve maddenin bütünüyle ötesinde anlaşılamayacak, kavranılamayacak muazzam bir hadiseler zincirinin içerisine düşmüştür. Öncesinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir beşer olma sebebiyle bu yolculuğa hazırlanmış ve göğsü yarılarak zemzem ile içi yıkanmış ve Rabbül Alemin tarafından bu yolculukta mevcut göreceği muazzam hadiseler karşısında tahammülsüzlüğe düşmemesi, rahatlıkla ona iman edip en güzel şekilde teslim olması için bu yolculuk suretinde kendisine destek verilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu yolculuğu Mescid-i Haram'da, bir rivayete göre evinde, bir rivayete göre de Kabe'de iken gerçekleştirmiştir. Mescid-i Aksa, Kudüs'teki o uzak mescide Cenab-ı Hak tarafından gönderilip görevlendirilen Burak adlı binitle sefer yaptırılmıştır. İşte bu yolculuk elbette ki o günkü şartlarda çok uzun süreler alabilecek olmasına rağmen çok kısa zamanda bir gece içerisinde ortaya konmuş ve insanların akıllarına, tahayyül ve tasavvurlarına sığmayan muazzam bir hadise gelişmiştir. Daha sonrasında Kudüs'teki Mescid-i Aksa'da bilahare Miraç denilen o yüksek basamak, çıkmak, asansör kelimelerinin karşılığı olan Miraç denilen mucizeye muhatap olmuş ve Rabbi ile baş başa görüşmeye götürülmüştür. Cebrail aleyhisselam bu yolculukta kendisine eşlik etmiş ve Sidre-i Münteha'ya kadar yanında beraber devam etmiş. Sonrasında da bundan sonra bir adım öteye gidersem yanardım diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nihayetinde Rabbi ile baş başa görüşmeye devam etmiş, kendi yolculuğuna devam ede gelmiştir. İşte bu muazzam hadise İslam dünyasında Kadir Gecesi'nden sonra mana ve ehemmiyeti büyük görülen özel, kutsal, dini gün ve gecelerin içerisinde önemli bir yer almıştır. Bu gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit namazla muhatap kılınmış ve müminlerin miracı denilen namaz görevini, farizasını müminlere iletmek üzere Rabbinden görev almıştır. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu muazzam hadiseyi gerçekleştirip insanlara bunu aktardığında Peygamber Efendimiz'i işte aradığımız fırsatı bulduk diyerek müşrikler alaya almışlar, istihza konusu yapmışlar ve Hazreti Ebu Bekir'e koşarak arkadaşın ne diyor biliyor musun diye söylediklerinde Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmiş, oradan da Rabbi ile görüşüp geri dönmüş. İşte aradığımız fırsat dercesine Ebu Bekir'in vereceği cevabı beklemeye başlamışlar. Hazreti Ebu Bekir ise kendisinden beklenen o iman gücünü ortaya koyan, o söylüyorsa doğrudur, gerçektir diyerek siz onun bu söylediğine mi şaşırıyorsunuz? Onun getirdiği haberler bu söylediğinden çok daha büyük ve muazzam hadiselerdir diyerek Sıddık sıfatını almayı başarmıştır. Ebu Bekir Sıddık olmuştur. Çokça tasdik eden, doğrulayan hüviyetini ve ünvanını kazanmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara bunu anlatmaya devam ettiğinde şaşırmışlar, hiçbir şekilde kabule yanaşmamışlar ve Mescid-i Aksa'ya daha öncesinde hiç gitmediğini bildiklerinden dolayı onu imtihana tabi tutmak suretiyle sınamak istemişlerdir. Söyle bakalım, Mescid-i Aksa'da kaç tane pencere, cam, çerçeve vardır gibi böylesine anlamsız sorularla onu bir anlamda gaflete düşürmek ve iddiasında sonuçsuz bırakmak iddiasıyla Allah Resulü'nü köşeye sıkıştırmak istemişlerdir. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu talep karşısında bocalamış ama Hicr'de, Kabe'de, ayakta Rabbine tazarru ve niyazla dua ettiğinde Mescid-i Aksa, Kudüs'teki Mescid-i Aksa ile arasındaki haileler, engeller kaldırılmış ve Mescid-i Aksa bizatihi canlı yayında gözlerinin önüne serilerek onların sorduğu sorulara birebir aynı ile cevap verme başarısını sergilemiştir Allah'ın yardımıyla. İşte bu cevaplara rağmen aslında hiç gitmemiş olduğunu bildikleri Hz. Muhammed'in bu sorulara doğru cevap vermesi bile onları asla kabule yanaştırmamış, hala inkar ve Allah Resulü'nün bu ifadelerini rahatsız edici bir şekilde Allah'ın Resulüne karşı gelmeye devam etmişlerdir. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elbette ki Allah'ın seçkin kulu ve elçisi ve yeryüzünü, kainatı, gökyüzünü, zamanı, mekanı, her şeyi elinde tutan Rabbül Alemin dilediğinde her şekilde onu becerecek kudret, kapasite ve her türlü yetkiye sahip olan yaratıcı olduğu için dilediğinde kuluna dilediğini lütfedecek güce sahipti. İşte bunu kabule yanaşmayan imansız, münkir ve kafirler bunu anlamamaya, bunu idrak etmemeye ve bununla mücadele edip Hazreti Peygamber'i gaflete düşürmeye çalışmışlardır. İşte burada bizim görmemiz gereken ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hüznünün yoğun olduğu dönemde kalbini inşirah edip ayetlerden bir takım bazılarını göstermek üzere bu mübarek zamanı Allah'ın kendilerine lütfettiği o güzelliği, beceriyi ve başarıyı Cenab-ı Hak kendisine yaşatmıştır. İşte peygamberin hüznünü gideren, sevincini namazla sizin dünyanızdan bana sevdirilen gözümün nuru namaz diyerek Miraç'la her gün Rabbini hatırlamak ve tazarru ve niyazla ona yakın olmayı sağladığı namazı severek müminlere en güzel şekilde onu tavsiye ve telkinde bulunmuştur. İşte müminler de namazla Rabbi ile baş başa olabilme fırsatını bulacak ve Rabbine rızasını kazanabilecek en başta devam eden amel olarak namazla yakınlaşmaya çalışacaklardır. Cenab-ı Hak inşallah Bu Miraç mucizesinde Allah'ın Resulüne verdiği o mükemmel, muazzam hediyeler karşısında müminlerin ona bağlı olduğu, meftun ve medyun olduğu ümmet-i Muhammed'e de bu güzellikleri yaşamayı, bu güzellikleri anlamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kimileri bu konuda manen olmuştur, cismani olmuştur, hem ruhi hem bedeni olmuştur gibi tartışmaları yaşaya dursun. Allah'ın gücü sınırsız ve hu ala külli şeyin kadir. O her şeye kadir olan, kudreti sonsuz olan Rabbül Alemine hiçbir şekilde sınır, hiçbir şekilde tahdit söz konusu değildir. Bu itibarla her ne suretle, her ne biçimde yaşatılmış olursa olsun, bütün bunların hepsi elbette ki Allah'ın Hazreti Peygamber'e lütfu ilahisidir. Bizim buradan anlamamız gereken, müminlerin ne kadar Allah'ın Resulüne teslimiyetini ortaya koyduğunu kavramamız, inkarcıların, münkirlerin, küfran-ı nimet içerisinde olan küfrü kendilerine yakıştıranların da her ne surette olursa olsun, ayan beyan ortaya konulmuş olsa da bu gerçek ve hakikatle yüzleşmeye kalkışmadıklarıdır. Bugün bile teknik anlamda geçmiş yıllarda hiç kavrayamayacağımız, anlayamayacağımız, kabul edemeyeceğimiz pek çok muazzam teknolojik gelişmeyi yaşadığımız bu ortamda kanıksayıp adeta basit bir işmiş gibi algıladığımız bu gelişmeler doğrultusunda miracın ve İsra'nın asla tartışılması ve kabul edilmez gibi görülmesi mümkün değildir. Mevla-i Zülcelal bu İsra ve Miraç mucizesini layıkıyla kavrayan ve miracını kendi lehine yaşayan kullarından eylesin. Miraç, İsra mucizesi ve mukaddes gecesi mübarek olsun. Müminler için inşallah hayırlara vesile olsun değerli kardeşlerim.